Herkese merhaba, ben Başak. Allah kahretsin. Herkese merhaba, ben Başak, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz koronadan dolayı üç haftalık bir tatilimiz var. Ben de dedim ki hazır evdeyim, hazır full kitap okuyorum, film izliyorum ve videolarımla uğraşıyorum. Dedim ki neden şu kitaplığı düzenlemeyeyim? Çünkü gerçekten aldı başını gidiyor. Çoğu kitabımı ayırmış olmama rağmen hala da ayırmam gereken bir sürü kitap mevcut. Dedim ki bu vakti değerlendireyim ve kitaplığımı düzenleyeyim ve bir kitaplık düzenleme videosu çekeyim dedim. iki bin on sekiz yılında bir tane yayınlamıştım ama o videoda sadece düzenlerken çekmişim kendimi. Yani nelere göre düzenlediğimden, neye göre ayarladığımdan falan hiçbir şeyden bahsetmemişim. Ama bu videoda kitaplarımı neye göre düzenlediğimden bahsetmek istiyorum. Önce kitapları indirmekle başlayacağım. Sonra kardeşim Berra ile beraber kitaplığı temizleyeceğiz ve sonrasında nasıl olacak hakkında hiçbir fikrim yok ama düzenlemeye başlayacağım. Yeni bir düzen oluşturmaya çalışacağım ve tekrar okumayacağım ve vermem gereken kitapları ayırıp bu korona mevzusu bittikten sonra çoğunu bağışlayacağım. Çoğunu köy okullarına gönderip aynı zamanda bir etkinliğimiz var. Onu şimdi duyurmak istemiyorum ama o zaman içinde saklayacağım çünkü o kitaplar lazım olacak. O zaman kitaplık düzenleme macerası başlasın. Diyorum ki önce şu kutuları buradan alalım. Çoğu Epsilon'un kutuları benim atmaya kıyamadığım kutular. Bu da Berra'nın doğum gününde yaptığı bana özel hediyelerin olduğu kutu. İçlerinde fotoğraflarım falan vardı, bir sürü şey atmaya kıyamadım. Şu an odanın dışına koymayı planlıyorum onu. Onun dışında burada bazı gereksiz kahve fincanlarım ve su fincanım falan var. Fincan diyorum. Bottle'ı var. Şurada bazı süsler falan var. Bazı bardaklar var. Gereksiz olan, saçma olan bazı şeyleri kitaplığımdan kaldırmayı düşünüyorum. Önce onları kaldırmaya başlayayım. Daha sonra Funko'ları güvenli bir yer olarak buraya koyarak Berra ile beraber toz almaya başlayalım. Kitapları indirdikten sonra ve kitaplık düzenlemesi başlasın. Şöyle ben kitaplarımı normalde yayın evlerine göre diziyorum ama yayın evlerine göre dizerken mesela burada yabancı yayının kitapları var. Ama en üstte mesela ciltli kitapları yerleştiriyorum. Yani ciltliler normal kitaplar olarak ayırıyorum. Ve genelde yayın evlerinin içerisinde de kategorilere göre ayırmaya çalışıyorum. Mesela burası e, genç romanların olduğu kısım. Mesela şurada karışık, şu taraf mesela distopya, biraz da ters köşe yapan romanları ayırdığım kısım. Çoğunlukla önce yayın evlerine göre diziyorum. Daha sonra yayın evlerinin içerisinde karton kapak ve ciltli olarak ayırıyorum ve ciltlerin arasında da işte genç yetişkin, gerilim, korku ya da distopya varsa ona göre ayırıyorum. Aynı şekilde karton kitaplar için de öyle. Sonrasında da önüne bu e, eşyalarım, mumlarımı, Funko Pop'larımı da onları diziyorum. Hazır yeri gelmişken söylemek istiyorum. Dizi ve filmler için yapılmış olan özel e, oyuncak bebekleri nereden aldığımı çok soruyorsunuz. Bunların isimleri Funko Pop olarak geçiyor. Aşağı yine yazacağım nereden aldığımı da buraya ekleyeceğim ama ben genelde Gerekli Şeyler isimli bir mağaza var. Kadıköy'den buluyorum ben. Oradan alabiliyorum ama şu aralar Diyanarlara geldi. Onun haricinde Overgame'de var. Onun haricinde Gitti Gidiyor da bulabilirsiniz. Yani tüm internet sitelerinin çoğunu hepsinde bulabilirsiniz. Önce sen yavaş yavaş bu Funko Pop'ları, mumları falan buraya geçir. Ama şu Harry Potter, onları ben çıkartırım. Bu Harry Potter'ın Funko Pop'un şu asas kırık. Bunu şuraya en arkaya koyuyorum. Ne olursun.
Ne olursun dikkat et, şu asa kırılırsa seni kırarım. Atmaya karar verdim. Bu kutular atılacak. Şu Berran özel yaptığı kutu da odamın dışındaki kitaplığın olduğu kısma koyulacak. Ben hangi yayın evini indirmeye başlayayım?
Pegasus, çünkü Pegasus fazla.
Pegasus hep fazla. Pegasus kalsın, buradan başlayayım bence. Ben buradan başlarım. Bir şey söyleyeyim mi? Şurayı en son hallederim. Diyorum ki biraz çekil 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 göz. Burada benim plaklarım var. Onun yanında da dergilerim var. Bu dergilerle plakları ya dışarı alacağım ya da şu kısımdaki e, stickerlı derslik şey kısmımı dışarı alacağım ama plaklar ve dergiler daha güzel durduğu için bunları burada bırakıp şunları dışarı alabilirim diye düşünüyorum. Sen <laughs> koyabilirsin, gel.
Artık koyabilir miyim? Dinlemedim bu arada ben seni. Çok fazla eşyam var. Çok güzel gözüküyor.
Burası çok güzel, bu kalacak ama bu kalan kısmı direkt Harry Potter yerine buraya al- alacağım. Çünkü bak ben burada fotoğraf çekimi yapıyorum ya. Hep burada e, Pegasus'un distopya kitapları gözüküyor ve ben kitapları çok sevmiyorum.
Tamam. O zaman sen de şöyle yap. Ee, Pegasus... Yanlış oldu.
İşte buraya Harry Potter, buraya klasikleri alsam çok daha güzel olmaz mı?
Bir dakika. Bir dakika.
Sen kitapları... Çalışmaya devam. Şimdi Allah şu an Harry Potter kitaplarını buraya yerleştirip Harry Potter'ın büyük büyük baskı kitaplarını da şuraya yerleştirerek Funko Pop'ları dizmek. Haydi başlayalım. Önce bu İngilizce kitaplar da burada. Acaba İngilizce kitapları alsam, İngilizce kitaplarımı yanına mı koysam? Olarak bak şimdi deneyelim. Deneyelim. Bunlar burada, bunlar burada. Tamam, geriye iki üç kitaplık yer kalıyor. Şimdi burada iki üç kitaplık yer kaldı ve benim koyabileceğim şöyle kitaplar daha var. Ve ben bunları buraya sığdıramayacağım büyük ihtimalle. O yüzden ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Kendime İngilizce, İngilizce kitaplarıma ilgili bir raf oluşturmak istiyorum. Bunları İngilizce raftan oraya mı koysam Berra? Ama sığdıramayacağım.
Ama sıkma bana. Şunun altındaki ayraç gözükmeyecek tabii. Ay, niye bu dengede durmadı şu an? Biraz açalım o zaman. Aa, heh. Tamam. Tamam. Aa, manyak mısın ya? Manyak mısın ya? Ama Ron da buraya yakışmayacak ya. Bunlar böyle dursun. Bunlar böyle dursun. Hani yancı gibi. Anladın mı?
Aa, sen şimdi oradaki karakterleri yancı olarak mı yaptın?
Hayır! Hayır! <laughs> Şey yapalım bir dakika. Burada kalsın. Şimdi bunlar, bunu İngilizce kitapların arasına koyayım bir kere. Özel basım hem de İngilizce. Ee, bu kitap burada hoş durmuyor çünkü diğer kitapların boyutunda. Bunu buraya alayım. Sonunda bitirdik. Sadece ve sadece şu minik kısımlar kaldı bu aksesuarlarım. Şimdi o aksesuarları düzenleyip yerlerine koyup ve şuradaki şu rafı düzenlememiz lazım. Berra Hanım şimdi benim araçlarımı düzenleyecek. Ben de yavaş yavaş aksesuarlara başlayacağım. Sonunda tamamen her şey bitti. Berra sayesinde. Valla Berra olmasa yapamazdım büyük ihtimalle. Çünkü temizlemesi, toplaması, sen bir yerde otururken birinin sana kitap uzatması falan inanılmaz kolay bir şey oldu. Yani tek başıma gitsem çıkamazdım. Çok teşekkür ederim Berra. Berra şu an orada uzandı yatıyor. Bayağı yoruldu çünkü yatağın üstünde. Ben şimdi size kitabı, kitapları nasıl yerleştirdiğimden birazcık bahsedip E, ve son bir kitaplık turu yapacağım. Kitaplarımı başta da söylediğim gibi yayın evlerine göre düzenledim. Her yayın evinin içerisinde ciltli ve karton kapak olarak ayırdım. Ve ciltli ve karton kapakları da kendi içerisinde işte genç yetişkin, dram olarak veya da gerilim olarak, distopya olarak kendi kendine ayırıp ona göre sıralamaya çalıştım elimden geldiğince. Şimdi sıra sıra onları göstereceğim. Gösterirken anlatmayacağım çünkü zaten direkt belli olacak. O kısımları hızlandırarak koyarım büyük ihtimalle. Keyifli izleme.
Şimdi kitaplığıma sığmayan ve okumayacağımı düşündüğüm, e, kitaplığımda artık durmasını istemediğim kitapları gözden çıkardım ve onları bir yere koydum. Onları göstereyim size kaç kitap çıkarttım, ne kadarını çıkarttım diye. Şuradaki rafların olduğu kısmın en altına doğru şu an, çünkü annem kızacak bunları burada görürse diye şuraya doğru dizdim. Şuradaki kitapları vereceğim. Köy okullarına bağışlayacağım. Ayrıca bazılarını çekilişte de dağıtırım diye düşünüyorum. Burada yaklaşık bayağı bir kitap var. Bunlara saymak lazım. Bunlar da verilecek olan kitaplar. Gösterdiğim kitaplara bağışlayabileceğim yerler biliyorsanız, kütüphane olur, köy okulları olur, bana yorumdan belirtebilirsiniz. En azından ben de ona göre ayırır ve ona göre gönderirim. Daha şu an kitapları sayıyorum. Kitaplığımda toplam kaç tane kitap var size onu göstereceğim. Berra cancağızım benim için sayıyor <laughs> burada. Ve nasıl saydığını göstereceğim yöntemin. Çünkü biz bunu bir kere yapmıştık. dört yüz elli küsür falan çıkmıştı ve Berra neredeyse beş kere falan tekrar başlamıştı saymak için. Şimdi şöyle bir yöntem buldu. Her rafın önüne post-it yapıştırarak kaç tane olduğunu yazıyor ki unutmasın diye. Berra harikasın. Evet, Berra saydı. Neredesin? Şu an kitaplığımda tamı tamına beş yüz iki kitap bulunmakta. Ama otuz yedi tanesini bağışlayacağım için ayırdım. Geriye dört yüz altmış beş tane kitap kaldı. Şu an kitaplığımda toplam sizin gördüğünüz dört yüz altmış beş tane kitap var. elli yetmişe yakın da yaklaşık iki üç ay önce kitaplığımdan çıkarmıştım zaten. Onları da bağışlamıştım. Şeyi de unuttum. Kendi İstanbul'daki evime de yaklaşık yirmi yirmi beş tane daha kitap var. Yani yaklaşık altı yüz yakın kitabım vardı. Onların çoğunu iki üç ay önce bağışladım. otuz yedi tanesini şimdi bağışlayacağım. yirmi tanesi de evde. Ama şu an buradaki kitaplığıma, Gebze'deki şimdi gördüğünüz kitaplığımda toplam dört yüz altmış beş tane kitap bulunmakta. Evet, hafiflemiş hissediyorum kendimi. En son bir sene önce baktığımızda da dört yüz küsürdü. O yüzden mutluyum. Çünkü ne kadar çok kitabım olursa o kadar fazla stres içine giriyorum. Hani yayın evlerinden geliyor, okuyamayacağım hissine giriyorum ya da kendim alıyorum, kalıyor. Onu hiç istemiyorum. O yüzden En iyisi sürekli almama rağmen bir şekilde onları kitaplığımdan çıkartmam ve onları bir şekilde değerlendirebiliyor olmam. Berra olmasa hiçbir şey yapamazdım. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Çünkü biz saat kaç gibi başladık Berra? üç var mıydı?
İki buçuk, üç, üç buçuk olabilir.
Üç buçuk. Üç buçuk gibi o civarda başladık ve saat altı kırk falan geçiyor. Daha yeni bitti. Gerçekten belim çok ağrıyor.
Kırk yedi.
Çok teşekkür ederim bana yardım ettiğin için ya.
Ne demek?
Çok sevindim. Vallahi yapamazdım tek başıma. Çok mutluyum. Evet, hem kitaplık turu yaptım hem de kitaplığımı düzenlediğim videonun sonuna geldiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada, bu arada sizlerin en beğendiği raf neresi oldu? Benim favorim Harry Potter rafı ve Harry Potter rafının altındaki klasik kitapların olduğu raflar oldu. Bayıldım o kısımlara. Oralarda fotoğraf çekmek için sabırsızlanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.